Arkadaşlar merhabalar, hepinize geçmiş olsun. Umarım herkesin sınavı çok iyi geçmiştir. Arkadaşlar bu videoda 2023 YKS sorularını değerlendireceğim. TYT ve AYT'nin zorluk düzeyleri hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Daha sonra sıralamalarla ilgili konuşacağım. Sıralamaları hesaplarken hangi yıla dikkat etmemiz gerektiği, hangi yılı baz almamız gerektiği hakkında bir takım bilgiler vereceğim sizlere. Öncelikle TYT ve AYT'yi karşılaştıracak olursak arkadaşlar, bu yıl TYT AYT'ye göre nispeten daha kolaydı. Ancak AYT gerçekten bu yıl daha zordu arkadaşlar. Sebebi şu, çünkü bazı konular çıkarıldı. Haliyle konular çıkarıldığı için ÖSYM sanırım dengeyi yakalamak adına soruları bir tık daha zorlaştırdı. Tekrar TYT'ye dönecek olursak arkadaşlar, bu sene TYT'de Türkçe her zamanki gibi belirleyici olacak arkadaşlar. Yani Türkçe neti fazla olanların sıralamaları bir tık daha iyi olacak. Matematik, sosyal bilimler, fen bilimler 2022 TYT'ye göre bu yıl daha zordu arkadaşlar. AYT'ye gelecek olursak dediğim gibi AYT'de bazı konular çıkarıldığı için sorular haliyle bir tık daha zorlaştı. Matematiği değerlendirecek olursak arkadaşlar, 2023 AYT matematik 2022 AYT'ye göre daha zordu arkadaşlar. Hem eşit ağırlıkçılar hem de sayısalcılar için <clears throat> çok özür diliyorum. Hem eşit ağırlıkçılar hem de sayısalcılar için bu yıl matematik belirleyici bir ders olacak. Yani matematik neti fazla olanların sıralaması da haliyle daha iyi olacak. Bizler geçen sene sıralama tahminleri yaptığımızda AYT matematikte fulleyenlerin sayısı gerçekten fazlaydı arkadaşlar. Çünkü 2022 matematik gerçekten kolaydı. Sosyal bilimler 1'e bakacak olursak arkadaşlar, Sosyal Bilimler 1 testi 2022 AYT'ye göre gerçekten daha zordu. Sosyal Bilimler 1 testinde en kolay ders arkadaşlar edebiyattı. Aslında edebiyat orta zorlukta bir sınavda, ancak tarih ve coğrafyaya göre değerlendirecek olursak edebiyat nispeten o iki derse göre daha kolaydı. Ancak edebiyatta da gerçekten böyle zor, eleyici, ayırt edici sorular vardı arkadaşlar. Edebiyatta geçen yıllara göre soru tiplerinde değişiklikler yapılmıştı arkadaşlar. Bu sene gerçekten yeni soru tipleri gördük edebiyat adına. ÖSYM bazen bizleri şaşırtmayı seviyor gerçekten. Bazı sorular gerçekten çok güzeldi. Yani eleyici, ayırt edici sorulardı. Bu sınavda edebiyatta daha çok eser içerik şeklinde sorular geldi arkadaşlar. Yani eser içeriği bilginiz test edildi bu sınavda.
Tarih ve coğrafyaya bakacak olursak arkadaşlar, tarih ve coğrafya geçen yıla göre zordu arkadaşlar. Özellikle tarih daha zordu. Yani coğrafya nispeten daha kolaydı. Tarih ve coğrafya testi sosyal bilimler bir testi içinde ayırt edici olacak. Yani bu iki derste iyi net yapanlar daha çok öne geçecek. Çünkü edebiyat soruları daha fazla yapılmış arkadaşlar. Yani genel olarak öğrencilerin edebiyat netleri bu iki derse göre daha iyi. Haliyle tarih ve coğrafya zor olduğu için buradaki netleri fazla olanların sıralaması daha iyi olacak. Sosyal bilimler 2'ye bakacak olursak bu kısımda sözelcileri ilgilendiren bir alan. Sosyal bilimler 2 testindeki her ders, bakın tarih, coğrafya, felsefe grubu, işte din kültürü grubu 2022 AYT'ye göre daha zordu arkadaşlar. Bence sözelciler için de ayırt edici olacak olan kısım hem sosyal bilimler 2 testi hem de SOS 1'deki tarih ve coğrafya testleri. Bunlar da iyi net yapan sözelcilerin sıralaması daha iyi olacak arkadaşlar. TYT ve AYT değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Şunu da belirtmek gerekiyor ki bu sene yine sınava 3,5 milyon civarında kişi girdi. Bunlar sıralamaları etkiler mi? Aslında geçen yıl olsaydı etkilerdi arkadaşlar. Çünkü 2022 YKS gerçekten kolaydı ve haliyle çok fazla kişi soruları çözebilmişti. Bu yüzden sıralamalarda çok fazla yığılma olmuştu. Aslında bu sene soruların zor olması sıralamalar açısından daha iyi. Çünkü herkes çözemediği için sıralamalarda yığılma olmayacak. Sıralamalarınız daha iyi gelecek. Yani daha iyi net yapanların sıralaması bu sene daha iyi olacak. Şimdi bazıları sıralamaları değerlendirirken 2022'nin baz alınması gerektiğini düşünüyor. Aslında yani 2022'ye göre değerlendiremeyiz arkadaşlar. 2022 gerçekten kolay bir sınavdı. 2023 zor bir sınavdı. Bence 2023'ü değerlendirirken 2021'in baz alınması gerekiyor. Şöyle de bir söylem var. Sınav tarihi içerisinde 2021 yılının en zor yıl olduğu söyleniyor. Ancak 2023'e geldiğimizde 2023 de gerçekten 2021 YKS kadar zor bir sınavdı. O yüzden sıralamalarınızı hesaplarken bence 2022'yi baz almayın arkadaşlar. Çünkü sıralamalarınız 2022'ye göre daha iyi gelecek. İyi net yapanların sıralaması daha iyi gelecek haliyle.
TYT ve AYT'deki derslerin zorluk düzeyleri sizin sıralamalarınızı etkileyecek. Ne kadar çok net yaptıysanız sıralamalarınız o kadar öne gidecek. Bu sene yığılma olmayacak dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bakalım, sayfamızı kaydıralım aşağı doğru. Bir yandan sizler de okuyun arkadaşlar. Ben tek tek okumak istemiyorum. Burada yine bir genel değerlendirmeden bahsettim. Çünkü bu genel değerlendirmeden bahsederek sıralamalara, yani sıralamaların mantığını anlatmak için tekrar bir genel değerlendirme yaptım burada. Başta da dediğimiz gibi 2023 YKS her ders açısından söylüyorum. Bakın TYT'den AYT'ye kadar 2023 YKS her ders açısından 2022 YKS'ye göre daha zordu. Haliyle karşılaştırmalarınızı 2022'ye göre yapmayın arkadaşlar. Çünkü 2022 kolaydı. Sizlerin karşılaştırmalarınızı yaparken 2021'i dikkate almanız gerekiyor. Tekrar şunu söylemek gerekiyor. 2022 YKS kolay olduğu için herkes yapabilmişti. TYT'de matematik, sosyal bilimler gibi dersleri full yapanlar fazlaydı arkadaşlar. Geçen yıl bir sıralama tahminleri yaptık. Gerçekten bakın hem TYT'de hem de AYT'de matematik fullleyenlerin sayısı fazlaydı. Yine TYT'de sosyal bilimler fullenmişti. Çünkü kolaydı 2022. Aynı şekilde dediğim gibi AYT matematik sınavında da geçen yıl full yapanlar vardı. Haliyle geçen yıl yani 2022 YKS'de herkes yapabildiği için sıralamalarda çok fazla yığılma olmuştu. Ancak bu yıl öyle bir şey söz konusu olmayacak. 2023 YKS genel olarak değerlendirdiğimizde zor ve eleyici bir sınavdı arkadaşlar. Konular evet çıkarılmıştı. Ancak ÖSYM bu dengeyi yakalamak adına muhtemelen soruları zorlaştırmıştı ve her ders içerisinde gerçekten zorlayıcı, eleyici, ayırt edici sorular vardı arkadaşlar. Haliyle bazı derslerde, yani bu ayırt ediciliği fazla olan derslerde iyi net yapanların sıralaması bu yıl daha iyi olacak. Bu sene eleyici bir sene olduğu için sıralamalarda yığılma olmayacak arkadaşlar. 2023 YKS sıralamasını hesaplarken diğer yıllardaki sınavlara kıyasla hangi yıl baz alınmalıdır? Bu herkesin merak ettiği bir soru arkadaşlar. Ben de biraz araştırma yaptım. Bazıları 2023 YKS'yi değerlendirirken 2022'yi baz almamız gerektiğini söylüyor. Bazıları 2019-2021 yılının baz alınması gerektiğini düşünüyor. Ancak bana soracak olursanız arkadaşlar 2023 YKS zordu ve 2021 ile kıyaslanacak kadar zordu arkadaşlar.
Çünkü bizler, yani biz hocalar şunu söylüyoruz. Sınav tarihi içerisinde gerçekten en zor yıl 2021 YKS'ydi. Ta ki 2023 YKS'yi görene kadar, yani 2021 ile kıyaslanacak bir yıldı bu yılki sınav. O yüzden ben de şu notları düştüm arkadaşlar. 2023 sıralaması 2022 yılına benzemez. Çünkü 2022 YKS her ders açısından çok kolaydı. 2023 yılındaki sıralamalar 2022'ye göre, bakın 2023 yılındaki sıralamalar 2022'ye göre daha iyi ve daha önde olacak. Çünkü 2023 zordu, 2022 kolaydı. Sıralamalarınızı 2021 yılına bakarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 2021 YKS de aynı şekilde 2023 gibi zordu. Zorluk açısından hem 2021 hem de 2023 birbirine benziyor. O yüzden sıralamalarınız da benzeyebilir. Hem 2021 yılının hem de 2023 yılının. Ancak ben 2023 YKS'nin 2021 yılına göre daha zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle tarih, coğrafya soruları gerçekten zordu. Edebiyat nispeten yapılabilmişti ama tarih sorularını incelediğimde, coğrafya sorularını incelediğimde, yani coğrafyada nispeten bir tık yapılabilirdi. Ancak tarih gerçekten zordu arkadaşlar. Ben o yüzden 2023'ün 2021'den daha zor olduğunu düşünüyorum. Sizler de tekrar söylüyorum, sıralamalarınızı hesaplarken bence daha çok 2021 yılını baz alın. Tabii ki bu bir tahmin. Ben sadece iki sınavın zorluk düzeylerini biliyorum. Ben 2021 yılındaki sınava girmiştim. Yani o deneyimi, o heyecanı yaşadım. O yüzden 2021 ve 2023'ü rahatlıkla karşılaştırabiliyorum. Yani benim açımdan ikisinin de zorluk düzeyi hemen hemen aynı. Sıralamalarınızı belli başlı bazı sitelere netlerinizi girerek hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Yani internet elinizin altında arkadaşlar. Bazı siteler var. Oraya girin. OBEB'lerinizi, doğrularınızı, yanlışlarınızı ders ders girdiğiniz takdirde yıl yıl size bir hesaplama yapacak. İşte 2021, 2022, 2023 yıllarına göre orada puanlarınız ve sıralamalarınız hesaplanıyor arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi 2022 YKS dışındaki diğer yılların ortalamasına biraz daha dikkat edin arkadaşlar. 2022'yi baz almayın. 2021, 2020, 2019, ancak daha çok dediğim gibi 2021 yılına dikkat edin. Dediğim gibi benim tavsiyem 2021 yılını baz almanız arkadaşlar. Şunu belirtmek gerekiyor ki arkadaşlar, bunlar tahmin.
Bakın geçen yıl da yaptık bizler tahminlerimizi. Bazı arkadaşlarımız şöyle dönüşler yaptı. Hocam birçok yerde tahminler yaptırdık. Bazı hocalarımıza danıştık. İşte sizlerin tahmini tuttu. Hatta bir arkadaşımız birebir tuttuğunu söyledi. Yani yaklaşık böyle çok az kişinin oynadığını söyledi bana. Bazı arkadaşlarımızınkini tutturamadık. Yani bunlar kesin veriler değil arkadaşlar. Bizler, yani biz hocalar olarak her sene çıkan soruların zorluk düzeylerini karşılaştırıyoruz ve bu doğrultuda sıralamaları tahmin ediyoruz. İnsanlık hali, yanılabiliriz. Bununla ilgili bir önceki videomda ben şey yapmıştım. Edebiyatla alakalı soru tahminleri videosu çekmiştim. Çıkmış soruları baz alarak bir takım soru tahminlerinde bulundum. Ancak sınava girip çıktıktan sonra bazı arkadaşlarımız bana biraz tepki gösterdiler. O noktada da yine tekrar söylüyorum arkadaşlar, bunlar tahmin. Bakın hepimiz insanız, yanılabiliriz. ÖSYM bazen bizleri şaşırtmayı seviyor. Mesela her sene çıkan soru tipleri vardır. Benim mesela o videoda çözdüğüm sorular yaklaşık 3-4 yıldır aynı şekilde gelen soru tipleri. Yani o soru tipleri aynıydı. Ancak bu yıl ÖSYM bir değişiklik yapmak istedi ve soru tiplerini değiştirdi. Yani buralarda yanılma payımız olabilir, insanlık hali, tahminler tutmayabilir. Bence sizler de hesaplamalarınızı yaparken lütfen bunun bir tahminden ibaret olduğunu düşünün. Kendinizi böyle hani ne çok ümitlendirin, yani ne de çok karamsar olun. Orta seviyede, optimum seviyede ilerleyin arkadaşlar. Muhtemelen sonuçlar açıklanana kadar sizler her gün böyle bir sıralama tahmini yapmaya çalışacaksınız. Sürekli netlerinizi gireceksiniz, hesaplayacaksınız. Bunları bizler de yapabiliriz. Hani bizlere de danışabilirsiniz. Ancak kendiniz de belli başlı sitelere girerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyem böyle hani sık sık yapmayın arkadaşlar. Bu sefer böyle bir ümit oluşuyor sizlerde. Daha sonradan üzülmemek adına arkadaşlar. Hani ne çok karamsar olun, ne çok böyle ümitvari olun. Tabii ki hesaplamalarınızı sürekli yapacaksınız. Çünkü bizler de öğrenci olduk zamanda bizler de aynı şeyleri yaptık. Umuyorum gönlünüzden geçen olur. İnşallah emeğinizin karşılığını aldığınız bir sınav olur arkadaşlar. Eğer talepleriniz olursa, yani bu videodan sonra bir talep görürsem ben sizler tarafından, ben de tahminler yapmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi bakın bunlar bir tahmin. Yanılma payım illaki olacaktır. Talepleriniz olursa sıralama tahminleriyle ilgili ayrı bir video çekebilirim. Ya da bu videonun altında buluşabiliriz. Ancak ayrı bir video çekmem çok daha mantıklı olacak. Çünkü orada sıralama tahminlerini yaparken ben resmi verilerden yararlanarak yapacağım. Yani kafama göre oraya bir net yazıp karşınızda bir sıralama tahmini yapamam.
Resmi veriler kullanarak yapıyorum. Talebiniz olursa eğer ayrıca bir video çekeriz. Olmazsa da bu video sizler için umarım yol gösterici olur arkadaşlar. Ben burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bu süreçte kendinizi üzmeyin. Sürekli ümitvari olun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.